Ailesi. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Car Driving Simulator oyunundayız. Ve para kasıp kendime yepyeni bir araba aldım. Şöyle görmüş olduğunuz üzere Dodge Viper. Şimdi bu Dodge Viper'ı aldık ama ilk önce bir modifiyemizi edelim buna. Painting'e bir gel. Hmm, çok yani bilemedim ya. Oo, yeşil. Fena değil. Fena değil. Beyaz değil. Bence bunun rengini biz ne yapalım biliyorsunuz mu? Siyah yapalım. Ben siyah renk seviyorum. Painting. Siyah oldu. Bu da bu kısmı bence turuncu yapalım ya. Yok işte. Window Color üç yüz istiyor. Para yetmiyor. Neyse. Aracıma bu arada hayırlı olsun. Alırım gerçekten. Çok güzel oldu çünkü. Eskiden bakın. Şimdi şöyle bir şey var. Benim eskiden... Dur lan dur. Yanlış. He, gösteremiyor dur. Bakın benim eskiden aracım Dodge Challenger'dı. Şimdi Viper oldu. Dur bir saniye, arabayı binmiyor lan. Ha, bindi. Şimdi bugün bir yarış yapıp yepyeni arabalar almak istiyorum artık. Vallahi bu ee, arabanın değeri bu arada şöyle söyleyeyim ben size. yüz altmış bin T L falan. Dolar. Yani almak için bayağı bir uğraşmanız gerekecek. Ben buradaki yarışa full full bastım yani buradaki downtown yarışına. Yani şehir merkezi yarışına girdim. Biz çok fazla. Yani hep lider oldum. üç bin, iki bin, üç bin, iki bin öyle paraları aldım. Ondan sonra da bunu aldım ben de. Şimdi bu Downtown Race bitsin de ben de diğer heriflerle yarışayım bir bakalım. Bu arada bu çok güzel oldu. Yani yeni araba almam. Öbürü seksen beş bin falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir de yani bu yüz altmış beş bin T L. Daha iyi oldu gerçekten. Bunu almam. Çünkü şimdi seksen beş binlik aldığımda o Challenger motoru fullken yüz seksen dokuz, bu stok motorda yüz doksan beş H P gösteriyor. Şimdi ben bunun motorunu güçlendirsem iki yüz elli iki yüz yirmi H P görüyor bu gerçekten. Öyle derece iyi olur. Olmadı ilerleyen zamanlarda şu Lamborghini Huracan'ı alırım belki, bilmiyorum.
Şimdi şöyle devam edelim. Bakalım da. Abicim bu yarış ne zaman bitecek ya? Allah Allah. Bu arada oyunda Türk var yine de. De şöyle bir hata var bakın. Bu oyun kapandıktan sonra ben V P N açıp giriyorum. Şimdi arkadaşlık isteği at diyorum. Bak bağlantı ekle diyor ya, atılmıyor artık. Bunu kaldırmışlar. Galiba ya da bilmiyorum. Hata var bilmiyorum. İkisinden biri. Yani bu hatanın olması hiç iyi değil. Gerçekten. Niye böyle bir şey yapmışlar bunu bilmiyorum ben. Bunu düzeltseler iyi olacak gerçekten aslında da. on kişiden fazla giremiyor. Bak burada max on gösteriyor. Neyse. Millet gelene kadar ben şöyle bir şey yapayım bu arada. Şimdi şöyle. Uçalım biraz ya. La Allah cezanı vermeyin senin. Yoluma çıktı. Herifiye bak ya. Ya abi uçmak isterim o bile başaramıyorum ya. O herif yüzünden ya. Gel ben orada rampaya atlamak için gerileyim. Basayım gaza uçayım. Tam önüme bir adam çıkar ya. İşe bak. Şimdi. Huhu. Çok güzel uçtum bu arada ha. Neyse. Hala bitmedi mi bu yarış ya? Oho. Ha geldi. Yarış şeyi. Bitti. Bunu ben şimdi modifiye etmek istesem kaç ediyor? on beş daha artıyor. Çok güzel. Back. Turboyu alırsak bir de on beş de oradan artıyor. Çok güzel. Tam bak tahmin ettiğim gibi. iki yüz otuz iki yüz yirmi falan ediyor işte tam da. Window full yap. Rim color üç yüz istiyormuş bu da. Ama bunu bence aynı kalsın ya beyaz. Aha. Hadi bakalım. Oğlum bu arada bir şey diyeceğim. Herifin araba hızlı ya. O kadar para verdik buna da ama olsun. Tekrardan kasarız be. Bir şey olmaz.
Bu arada öbürünküne göre bak. Bunun kontrolü daha güzel. Değilmiş. Güzel de yani ben kontrol edemiyorum. Kötü sürüyorum. Neyse. Şimdi. Amacım burada iki tane yarış yapıp videoyu bitireceğim. Kaç para olacak diye. Ha bu arada bir yandan da şöyle bir güzelliği var bu oyunun. Yani yarışırken de para vermesi de iyi bir şey. Sürüyoruz ya arabayı. O yüzden. Lan. Sürem çok az kalmış benim. Dur. Yalnız şöyle bir saçmalık var. Bak şimdi benim oyunum kasıyor ya, süreyi de hızlandırıyor. Ama arabanın bu sefer gidişatını yavaşlattırıyor. Böyle bir şey mi olur ya? Allah'ını seversen böyle bir şey mi olur ya? Gerçekten. Yani saçma. Hayır. Düzel çabuk. Uf. Bitme bitme o. iki bin yüz verdi. İyi. Millet nereye gitti la bir anda? Allah Allah. Spoiler ekleyelim bence biz bu arada, gider mi ki bilemedim. Bu nasıl bir şey? Oo, beş bin. Aa bak bu çok yakışmadı bu. Eh. E işte. Dur lan bir çık şundan. Heh, yarış başlıyormuş, farkında değilim. Oo, Lamborghini ile yarışıyorum abi ben ya. Bir de doksanlı model miydi o neydi? Eski modeliyle yarışıyorum. O güçlü. Hadi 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 hadi.
Lan dön artık. Hayır. Oh. Hadi şöyle. Bu arada bu yarışın e, şöyle bir şeyi var. Nasıl bir şey diye soracak olursanız süreli bir. bir dakika elli saniye sonra eğer yarışı tamamladınız, tamamlamadınız D N F, yani diskalifiye oluyorsunuz. Kısacası. Performansı bir gel. En yükseği. Oo. En yükseği de otuz bin. Maşallah. Turbodan en yükseği kırk sekiz bin. Abi bu neymiş ya? Kolay kasarız bu parayı bence biz de. Leo ne kadar istiyordu? on bin. Bana bence küçük bir spoiler yakışır bu araba için de. Bak mesela bu yakışmıyor. Bu e işte. Oo, aslında bu yakışıyor ya. Bunu alsak ki bilemedim. Ya da bunu. Vallahi karar veremedim. Bence yani sadece bunlar görü-, görünüş yani. Çok bir şey yapmıyor. Sadece görünüşünü değiştiriyor. Yani hıza bir etkisi falan yok. Bunu al ya. Heh. Wrap'te bir şey var mı? Yok. Bak şimdi. Bir anahtar almak için iki bin. Kasa açmak için de beş bin istiyor. Yani toplam yedi bin lira istiyor benden. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere iki tane yarış yaptım. Yeni araba aldım. Video aracına para kasıp ve modifiye edip tasarlamalar yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.